Atamızın millet mekteplerinin kendisine verdiği baş öğretmen unvanını kabul etmesinin de yıl dönümü olan Öğretmenler Günü. Ancak ne yazık ki böylesi bir günde gururlu olduğumuz kadar buruğuz da. Çünkü bugün aynı zamanda Cumhuriyet tarihinde öğretmenliğe en çok zarar vermiş, onu en çok değersizleştirmiş, açlığa ve itibarsızlığa sürüklemiş olan yöneticilerin öğretmenleri riyakarca övmek için sıraya girdiği bir gün. Öğretmenlerin çalışma koşullarını ağırlaştırdılar. Mesleki alanlardaki söz hakkını gasp ettiler. Anayasal bir hak olan güvenceli istihdamı çiğneyerek kadrolu, sözleşmeli, ücretli diye ayrıştırdılar. Yetmedi. Öğretmenleri sarayın talimatı ve yandaş sendikaların oluruyla hazırlanan Ö M K denilen garabetle uydurulmuş yeni unvanlarla bölmeye giriştiler. Bir teneffüs arasında hazırlanabilecek basitlikte olan bu kanunla öğretmenlerin uzmanlıklarını, diplomalarını, emeklerini, meslekteki kıdemlerini görmezden geldiler. Öğretmenleri geçinemez, eve boynu bükük, sınıfa ise düşünceli biçimde girer hale getirdiler. Yaşanabilir bir emeklilik hayalini çaldılar. Liyakatsizce atanan yandaş yöneticilerin mobbingleriyle bunalttılar. Yine liyakatsiz mülki amirler arasında öğretmen azarlamayı adeta bir geleneğe dönüştürdüler. Biz hakkımızı aradığımızda troll deyip, çapulcu deyip bizleri hedef gösterdiler. Öğretmenlerin, baş öğretmenlerinin kendilerine emanet ettiği öğrencilerine çağdaş, laik ve adil bir eğitim verebilmesini engellediler. Ve şimdi bugün utanmadan takiye yapacak, öğretmenliğin kutsallığından bahsedecekler. yirmi dört Kasım aynı zamanda Atatürk'ün öğreticiliğine saygı sunmanın günüdür. Şimdi bugün müfredattan Atatürk ile ilgili öğretileri seyretmemişler gibi, Atatürk tekke ve zaviyeleri kapatmışken onlar dernek masası takmış tarikatları eğitimin içine kadar sokmamışlar gibi, liyakatsizce atadıkları onlarca gerici yönetici Atatürk'e dil uzattığında cezasızlıkla dolaylı olarak teşvik etmemişler gibi Atatürk'ün baş öğretmen unvanını almasının yıl dönümünde kutlama yapacaklar. Bu acınası tiyatronun zorunlu figüranları olmuyoruz diyerek M E B'in organize ettiği hiçbir etkinliğe katılmadık. Biz bu Öğretmenler Günü'nde tüm illerde önce baş öğretmenimizin anısına, Atatürk anıtlarına karanfil bırakıp saygılarımızı ve şükranlarımızı sunmayı, ardından kamuoyuna gerçekleri anlatmayı doğru bulduk.
Dünyada baş öğretmen unvanlı bir liderin kurduğu tek ülke olan Türkiye Cumhuriyeti'nde öğretmenlere geçinemedikleri, saygı göremedikleri, mesleki haklarını alamadıkları bir tablo reva görülmektedir. Bunu kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Öğretmenlerin bu toplumun aydınlık yüzü olduğunu, haksızlığa karşı boyun eğmeyeceğini, inandıkları ve hakları konusunda baş öğretmenin eğitim neferlerini zapt edecek kadar büyük bir pranganın var olmadığını yine ve yeniden yılmadan göstereceğiz. Kararlılıkla tüm eğitim emekçilerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyor, Öğretmenler, Öğretmenler Günlerini bayram gibi kutlayabileceğimiz bir geleceği örmek için birlikte mücadele etmeye tüm yoldaşlarımızı çağırıyoruz.